Pazar günü gökyüzü hareketleri ve ayın Yengeç burcundaki konumu her burç için farklı etkiler yaratıyor. İşte burçlara göre yorumlar. Koç burcu, ev ve aile konuları ön planda. Sevdiklerinle vakit geçirmek bağlarını güçlendirebilir. Duygusal hassasiyetin artabilir, tepkilerini kontrol etmeye çalış. Boğa burcu, İletişim ve kısa seyahatler gündemde. Yakın çevrenle olan ilişkilerinde empati kurmak önemli. Yeni bilgiler öğrenmeye açık ol. İkizler burcu. Maddi konulara odaklanıyorsun. Harcamalarını gözden geçirip bütçeni dengeleme zamanı. Değer verdiğin şeyleri sorgulayabilirsin. Yengeç burcu. Ay senin burcunda seyahat ediyor. Duygusal olarak yoğun bir gün. Kendine zaman ayır. İçsel dengeni bul. Kişisel hedeflerine odaklanmak için uygun bir dönem. Aslan burcu. İç dünyana yönelme ihtiyacı hissedebilirsin. Geçmişi gözden geçir, gereksiz yüklerden kurtul. Meditasyon veya ruhsal çalışmalar faydalı olabilir. Başak burcu. Sosyal çevrenle etkileşim artıyor. Arkadaşlarınla planlar yapabilir, yeni gruplara katılabilirsin. Geleceğe dair hedeflerini netleştirmek için iyi bir zaman. Terazi burcu. Kariyer ve toplumsal statünle ilgili gelişmeler gündemde. Üstlerinle ilişkilerini güçlendirebilir, yeni sorumluluklar alabilirsin. Dengeni korumaya özen göster. Akrep burcu. Yeni ufuklara açılma isteği duyabilirsin. Eğitim, seyahat veya farklı kültürlerle ilgili konular gündeme gelebilir. Bakış açını genişletmek için fırsatlar var. Yay burcu. Ortak maddi kaynaklar ve paylaşımlar ön planda. Finansal konularda dikkatli ol, borç alacak dengeni gözden geçir. Derin duygusal bağlar kurma ihtiyacı hissedebilirsin. Oğlak burcu. İkili ilişkiler ve ortaklıklar vurgulanıyor. Partnerinle veya işbirliği yaptığın kişilerle uyum içinde olmaya çalış. Açık iletişim sorunları çözmede yardımcı olacaktır. Kova burcu, günlük rutin ve sağlık konularına dikkat et. Çalışma ortamında düzenlemeler yapabilir, sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinebilirsin. Detaylara odaklanmak faydalı olacak. Balık burcu, yaratıcılık ve romantizm ön planda. Hobilerine zaman ayır, sanatsal faaliyetlerde bulun. Aşk hayatında güzel gelişmeler yaşanabilir, duygularını ifade etmekten çekinme. Bugünlük burç yorumlarımız bu kadardı. Hangi burçtan olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.